Milli Savunma Bakanımıza da buradaki gördüğümüz sıkıntıyı, rahatsızlığımızı anlattık. Allah razı olsun Sayın Bakanımız, bunu samimiyetle söylüyorum. Bizim yanımızda açtı Çalışma Bakanlığı telefonla aradı ve dedi ki Türk Harb-İş Sendikası'nın sıkıntıları var. Alaattin Başkan da yanımda. Ben bununla ilgili yardımcı olmanızı istiyorum diye Çalışma Bakanlığı da söyledi. Hatta bir adım ileriye gidiyorum. Dedi ki benim işçim herkesin en iyisini alması gerekir diye düşünüyorum. Benim personelim kendiyle kıyasladığında herkesten iyi almalı diye. O onun iyi niyetleri, hiçbir şekilde öyle bir şey olacağına ihtimal veremiyorum. Olabileceğine ihtimal veremiyorum da. Çünkü siz özellikle hava kısmında çalışan arkadaşlar canlı yaşıyorsunuz. Yani bugün sizden ayrılıp Boeing'e ya da TAI'ye giden bir insan arada nasıl bir uçurumla gidiyor. Onun için onun o iyi niyetinden dolayı öyle bir şeyin olacağına ihtimal vermiyorum ama iyi niyetini söylemek açısından söylüyorum. Bu konuyla ilgili Allah razı olsun. Kendisi de sahip çıktı, bizim arkamızda da durdu. Onun o referansıyla Çalışma Bakanımızla da gittik, görüştük. TÜİS'le de görüşüyoruz. Ama halen aşamadığımız bir takım sıkıntılar var. Milli Savunma Bakanlığı'nın Çalışma Bakanlığı arayıp benim işçim en iyisini almalı, bu adamlar hak ediyor, sendikanın talepleri haklıdır diye benim yanımda canlı şahitliğimde, ki Hasan Karaca da oradaydı, onun da canlı şahitliğinde görüşmesine rağmen Çalışma Bakanlığı'nın aynı şekilde TÜİS'e Milli Savunma Bakanı aradı, adamların tabiri caizse patronu, işvereni bununla ilgili olumlu görüş bildiriyor demesine rağmen halen TÜİS'le işte itişip kakışmaya devam ediyoruz. Dün gece saat 9.30'a kadar da bu mevzumuz devam etti. Orada da bir mütabakata varamadık.